Yapıyoruz. Bu arada oyun ıı, öteki kanalda çekmiş miydim bilmiyorum ama bu Arap oyunu. Ya ya Adana Arabı ya Hat ya Adanalı Arap değil, fark, farklı bir şey. Yani ya Hatay Arabı ya Mardin Arabı yapmıştır. Çünkü Türkiye'de bir onlar var. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu kandırarak yapacağım. Bakın Wi-Fi açık ya burada. Nerede mobil veri? Ah, evet açtı. Şunu şöyle yapalım.
Çalışanınızı eğitime gönderin.
Aa, yok.
Böylece neye ihtiyacınız
Şu an satın aldığım bir şey yok. Bu arada zevkli bir oyun, ben bayağı geliştim. Niye bu kadar kasıyor bu? Slow motion gibi oldu.
Selam, ben Tatil Budur'dan Yaz.
Yok oğlum dur ya.
Kendinize vakit ayırmayı özlediniz değil mi?
Allah çıkıyor.
Cevabınız evetse şimdi...
Bu arada reklamsız olmuyor maalesef. V I P almam lazım. Onu da kırk dört lira ama alırım ama kod almam lazım. Play kod. Abi bu ne?
Hemen geliyorum.
Yavaşlık ne böyle o? Çökecek mi telefon? Dönerin en önemli malzemesi turşudur. Bunu unutmayın. Ve en lezzet veren malzemesi de turşudur her zaman. O turşu olmazsa döner var ya, olmaz. Olmazsa olmaz malzemesi yani. Ablam sana böyle yaptım. Bu arada bunlar bu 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 yok ilk başladığınızda. Sonradan alabiliyorsunuz. Şunu şöyle koyalım. Al ablam.
Ne istersen.
Ben senin dönerini aldım. Al kızarmadı. Ver lan paranı. Böyle ilk geliyor ama. Yoksa gelince direkt paraları alıyor. Tek yumrukta bayıtıyorum alarm sayesinde.
Sorun değil.
Bu arada yarın okullar açıldı. Kötü bir gün. Olsun, özledim. Ben özledim. Oğlum ben şöyle yukarıya geldim ben geldim.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Bu arada evde yapmalıyım ben.
Hızlılığa bak. Bir de bunlara baskısı diye bir şey veriyor. Kurabiye gibi. O yüzden sakinleşiyorlar. Evet al abim. Abim orada bol soslu. Al bakalım abim. Eyvallah kardeşim. Bak git. Bir abime. Tamam abim. Abime bol soslu. Kardeşim bekle hemen geliyor seninki. Al ablam şunları.
Anlaştık.
Bekle geliyor. Memlekette böyle döner yapan görülmedi. <laughs> Sen adam orada döner kardeşim. Bakın gördünüz mü? Baskısı diye bir kurabiye veriyor. Paket döner buyurun baba. Döner var döner. Dönere gel.
Emrinizdeyim.
Ablam bekle hemen geliyor. Dur lan dilenci. Sen fakir. Lan git. Gel bakayım buraya. Gel döner. Bak.
Tabii ki.
Sömürdünüz beni. Hadi abi müşteri adam var. Kadınlar. Tamam ablam hemen geliyor ablam seninki. Nar eşkimizi koyalım. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Benden hızlı dönerci varsa buyursun gelsin. Tabi gerçek gerçekte vardır tabi de oyunda diyorum. Zaten en sevdiğim ustalar da dönerci ustası. Çok iyidir çünkü. Hepsini öyle bu arada. Hepsini biliyor. İşini severek yapıyor. Çünkü çok pahalı. Ama bazıları çok kötü yapar.
Sorun değil.
Para ver. Kasıyor ama çok değil. Oh göbek yağlı döner. Döner ne lan? Ablam bu. Oğlum bu Güldür Güldür'deki şeye benzer mi? Neydi lan? Burcu. Aynı. Resmini koyabilseydim koyardım ama bil, yani bilmeyen yoktur Burcu. Güldür Güldür bilmeyen yoktur zaten.
Neyi unuttuk lan? Patates. Patates. Al al. Basıyoruz meyvesi. <laughs> Al bakalım.
Ne istersen.
Mutlu geldi. Bak ne kadar hızlı bak. Sevgi, sadakat, sadakat, sadakat. Oh sen uyu önce biraz. Lazı geldi. Oğlum bu alkolik mi lan burnu böyle kıpkırmızı?
Zevkle.
Ha, adam şeyin yanında herhalde. Oradan burnu kızarıyor. Normal yani. Ben gitsen de olur. Bana durum yok. Adama verilmez bak. Ama abi valla bir bunu yetiştireceğim sonra kapatıyorum. Bu da anca uyusun ya. Oh kebap. Tabii burada iş yapanı var ya. Çırağı var ya burada. Uyur anca. Kaç dakika oldu lan? Ananı unutmuşum ben. Şurada dursun. Bundan sonra eğer bir şey alınıyorsa bakacağım, sonra kapatacağım zaten. Bir elde atsam yetişmez. O an ekran karardı, bir dakika olmuş. Ah geldi. Abi kasıyor. Of on üç müşteri. Of yüz seksen T L. Pardon.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği.
Evet yoldaşlar. Çık gir yaptım ama telefon bir şey oldu. Bir dakika. Evet arkadaşlar başladı.
Ben tatil budur'dan yaz.
Bu arada şırdan yaptığım videoda geldi.
Beni özlediniz mi?
Bekle.
Cevap.
Şırdan yaptım bugün. Bilmeyenler de görseline baksın. Böyle e, ineğin ne, neydi lan, mide. Aynen midesi. <clears throat> Ama yani tadı lezzetli ama görüntüsü kötü. Ama çok zahmetli. Neyse onun videosu gelecek bugün, bir günde iki video. Neyse arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Zevkli Çocuk ikide kalın.